Herkesi bekliyoruz. Görmeden ölmeyin. Üç beldeden birini, Divriği, Darende, Gürün'ü, ille de Divriğini.
Girişte bir alana baktık ya, orada böyle hakikaten tüylerim diken diken oldu benim ya. Çok çok ben.
Virajı dönüyoruz, manzara on numara. Çıkıyoruz, manzara on numara.
Çok güzel.
Her yerde çeker mi insan ya?
Çok güzel. Hakkınızı helal edin. Çıkamazsam on beş dakika içerisinde çıkmazsam kaybolun.
Aa, bak
Motoru diyorum, iyi ki almışım diyorum ya. <laughs> Değil mi?
Şu eğlence.
Değil mi?
Müthiş bir terapi bu bana.
Yaşım kırk olsa gelemeyecektim.
<laughs> Nedeni de şu. Yani burası basamak olsa ne bileyim bir on bin basamak olur mu burası? Olur.
Saygılarla.
Ben görünmüyorum, saygılarla.
Ulan harbiden memleketimizde turistmişiz be.
Ya ben bana bak.
Vallahi billahi memleketimizde turistiz be.
Bana- Sabah erken saatte uyandık. Şimdi nereye gideceğimizi kararlaştırıyorduk. E, fakat Mehmet dayı bize ısrarla Divriği tavsiye etti.
En güzel yok. Evet, evet.
Mehmet abi.
Dünya harikası ya, dünya, dünya şey.
Mehmet abi, Divriği'de ne var? Bize bir anlatabilir misin?
Bir camimiz var. İçinde türbeler var. Onun içinde paşa evleri var. Yani tarihi yaşayabileceğiniz çok otantik bir yer. Edebileceğimiz güzel bir yer.
Yani zaten bu sözlerden sonra gitmemek ayıp olur.
Ha işte, yani onun yani bakın dersiniz ki yani gerçekten harika bir.
<laughs> Gideceğiz yani. Tamam. Otelden çıkıyoruz. Şu anda herkes hazırlanıyor. Divriği'ye gidiyoruz. Sivas'tan ayrılırken gerçekten müthiş bir manzaralar karşılığında eşliğinde ayrılıyoruz. on numaraya. Şu anda Kangal'a ilerliyoruz. Kangal'da e, şehir turu yaptıktan sonra Divriği'ye, Ulu Cami'ye gideceğiz. Evet, Metin abi de bayağı keyifli bir şekilde yolunda ilerliyor.
Anlamadım ya, duymadım, müzik açık. Ne dedin?
Motoru diyorum iyi ki almışım diyorum ya.
<laughs> Değil mi?
Vallahi çektim gidiyor.
Evet. Yoldaki durum bu. Dinlenip yola devam ediyoruz.
Ha şey şurası bak, şu binalar, kırmızı binalar.
Evet, Kangal'a geldik. Şimdi burada fotoğraf, video çekilip yolumuza devam edeceğiz. Hava da çok güzel. Şu anda Kangal'da Şevket Usta'nın dükkanına geldik. Kendisi motosiklet tutkunu.
Burada şimdi emekliyim, tornacıyım ama bizimki şu eğlence.
Değil mi?
Müthiş bir terapi bu bana.
Çok güzel ama ya. Şeye gideceğiz. Divriğe gideceğiz.
Divriği, Ulu Cami, e, cam terasa çıkacaksınız. Şehir turuna da gerek yoktur. Çünkü orası dar dar sokaklar.
Aha. Oradan şöyle bir gezinti yapalım şimdi, motorla hareket halinde durmayacağız ama.
He, he, he.
Onu ziyaret ettik. Kendisi eski B M W'leri topluyor. Tekrardan e, hayat veriyor. O yüzden kendisine kendi adıma çok teşekkür ederim. Böyle bir tutkusu olduğu için. Yolumuza Divriğe giderek devam ediyoruz. Şimdi yolda gidiyoruz ya. Kamil abi önden gidiyor, sen geliyorsun. Çekiyor, tamam mı? Kamera kaydı alıyorum. Tamam diyorum, yeter diyorum, hani şarj olsun ki Ulu Cami'de, Divriği'de falan hani şarjın çekim yapalım.
Çekim yaparız.
Abi virajı dönüyoruz, manzara on numara. Çıkıyoruz, manzara on numara.
Harbi diyorum ya. Çok güzel bir yoldu ya.
Her yerde çeker mi insan ya?
Çok güzel bir yoldu ya.
Hepsinde de dedim ki tamam artık yeter dedim ya, daha çekmeyeceğim dedim. <laughs> En son aa sen durdun ya abi. Orada da çektim.
Ya memleketin o kadar güzel yerleri varmış ki biz bazen böyle yurt dışına çıkanları falan hayal ediyoruz. Tamam Afrika, işte North ışıkları falan, işte İtalya, Yunanistan, Bulgaristan, tamam güzel yerler ama insan bence memleketindeki gezisini, memleketi tanımadan başka yere gitmemeli abi.
Evet.
Eğer meraksa al sana merak işte. Ben burayı ilk defa gördüm. Burayı bu yoldan ilk defa geçiyorum. Ki bunun gibi belki gitmediğimiz belki yüzlerce yol vardır.
Bak tam oraya geleceğim Kamil abi. Şimdi hep sabit kafalılık var ya bizde.
Evet.
Hep soruyoruz ya da gidiyoruz bir yerde, nereye gidiyorsun? İşte Divriğe gidiyorum. Ya diyor orada diyor işte şey var. Balıklı Göl var, muhakkak git. Yok işte Ulu Cami var, şey var, tamam bunlar sabit.
Evet evet. Şu, şu doğal güzellik mesela şurada bu mesela.
Ha? Bu bile on numara ya.
Burada bir de ne, ne barajıydı bu?
Mursal.
Mursal Barajı.
Mursal Barajı.
Mursal Barajı.
Yani aslında bizim keşfedilmemiş memlekette bir dünya yer var.
Mursal Barajı dedin ya. Ha burada da kamp yapabiliriz aslında.
Kalalım mı akşam kamp yapalım.
Ha?
Çarşıya gidip malzemeler alalım. Ama Malatya var.
Çarşı zaten şey ya, merkezdeyiz orada.
Malatya'ya gideceğiz daha.
Hiç yemin etmedik ki. Kur'an el bastı.
Yani burası Malatya evet aslında doğru söylüyor. Yarın biraz daha fazla yol yaparız.
Abi yani.
Değil mi?
Abi akşama görürüm ben sizi akşam beşten sonra buranın
Ha?
Yok yok.
soğuğunu.
Yok biraz aşağı indik abi.
Abi biraz biraz
Sıcak değil mi?
Sı- sıcak
biraz
Soyundum işte.
farkı var.
biraz
Hemen soyundum ben.
yedi sekiz derece var aşağıda.
yapacağız ya.
Aynen, sıcak farkı var hemen. Ama o ilk girişte bir alana baktık ya, orada böyle hakikaten tüylerim diken diken oldu benim ya.
Oğlum burası zaten vadi.
Çok çok ben çok acayip dedim ya, neler yaratmış Allah dedim yani.
Evet evet.
Bak. Oradan gelir sesim, evet.
Nerede?
E nerede abi orası?
Şurada şurada.
Ee, ilk bu tehlikeyi atlattığımız nokta
Memleket yok.
He.
var ya, ondan sonra bir düzlüğe geldik. Sol tarafa bir baktım.
Aa.
Nasıl, sevdin mi? İyi değil mi? Gel. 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 Ah, koçum benim ya. Koçum benim. Evet. Divriği geldik. Şimdi benzin aldıktan sonra kendi ka- karnımızı doyuracağız. O yüzden buraya gelip döner yemeden olmaz. Ne oldu, bir şey mi var mevzu? Aa, aşağıda burada işte durdum ben burada. Böyle kalsın mı? Ha? Gelemedik ki ya. Sen ne diyorsun? Pilav yemedi et mi yemek ye diyorsun? Onu anladım ha?
Aynen. Aynen abi.
Çünkü özellikle sordu biliyor musun? Şey dedi hani şimdi söyleyin yoksa kalmaz dedi.
Ya sıkıntı yok. Siz nasıl isterseniz. Eti tadına meşhur yani.
Abi bana bir buçuk et ver sadece. Pilavı boş ver.
Pilav o zaman üç bir buçuk bir tane az pilav bir vereyim.
Aynen.
Doğru tamam abi. O kadar.
Burası da Divriğin eski sokağı abi.
Oo.
Şöyle.
Al lan al. Al. Al kılıbık al.
Hoş bulduk abla, sağ olun.
Al.
Burası on iki kadının işlettiği bir sosyal sorumluluk projesi. Meral Avcı Delipınar tarafından restore ettirilmiş bir sokaktayız. on iki tane ev kadınıyız. Ben burada kuru gıda dükkanı işletiyorum. Tatlıcımız, aşevimiz, yufkacımız, gözlemecimiz, hediyelik eşyacımız var, çayhanemiz var. Taş fırın ekmeğimiz var burada ayrıca.
Evet.
Bir de bizler buranın Türkiye'nin ilk ve tek ahi kadın çarşısı olduğu için cuma günleri bakır sinilere el basarak bacıyanı Rum yemini dediğimiz bir yeminimiz var.
Aşıma, işime, eşime sahip çıkacağıma, yemediğimi yedirmeyeceğime, giymediğimi giydirmeyeceğime, halkımın sağlığını, memleketimin saygınlığını koruyacağıma, ahilik değerlerine bağlı kalacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim şeklinde bir yeminimiz var.
Vallahi
Yemediklerimizi yedirmemeye gayret ediyoruz. Rabbim nasip etmesin diyorum.
çok çok teşekkür ederim Hanife abla ya.
Herkesi bekliyoruz. Görmeden ölmeyin. Üç beldeden birini, Divriği, Darende, Gürün'ü, ille de Divriğini.
Hanife abla çok sağ ol. Zahmete verdik.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi çok sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
En kısa zaman tekrardan geleceğiz.
Gene bekleriz.
Bu sefer kalabalık geleceğiz.
Tabii ki.
Görüşmek üzere.
Bir mukabele.
Hoşça kal abla.
Güle güle.
Sağ ol. Evet. Abla kolay gelsin abla. Kaman'ın yeri çay ve kahvaltı evi. Evet. Kaman dayının yerine geldik. Şu anda burada bir çay içeceğiz. Size de tavsiye ediyorum.
Bir mis kokulu çaydan, dakika düşerim senelik paydan.
Kamandayı.
Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin, köpük köpük duman duman erisin.
Yani bu merdivenler bizi nereye götürecek? Nasıl bir manzarayla karşı karşıya kalacağım? İnanın bilmiyorum. Ama bu kadar zahmet verici bir iş yapıldığına göre burada değecek bir şey vardır diye düşüncesiyle ilerliyorum.
Of. Bir kat daha olsa çıkamayacağım.
Değil mi?
Son.
Evet. İlk çıkan bir insanın tepkisini alacağız şu anda. <laughs> Verdiği reaksiyon.
Yaşım otuz sekiz. Sigara kullanıyorum aktif. Ama yaşım kırk olsa gelemeyecektim.
<laughs> Nedeni de şu. Yani burası basamak olsa ne bileyim bir on bin basamak olur mu burası? Olur. Peki ne hissediyorsun şu anda? Şu gördüğün manzarada.
Abi çok güzel başladı. Demir yolu geçiyor.
Evet.
Şurada muhtemelen tünel var. Yanında ona bir nehir eşlik ediyor. O nehir Kızılırmak mıydı?
Bu Fırat. Fırat'ın uz- uzantısı bu.
Burada abi.
Oranın yüksekliği de buranın yüksekliği bence rakım olarak çok da bir şey yok yani.
Evet.
Olsun olsun yirmi metre var. yirmi metre
Abi
Ama
aşağıdan göre.
bir dakika. <laughs> Gören biri için o yorumu alayım. Değer mi acı?
Kesinlikle.
şu an ikimiz de Hendekliyiz ve aynı yerden geliyoruz.
Evet.
Ama şu an kendini yaşadım saymasın.
He.
Çok büyük eksiklik değil mi?
Oraya çıktım, aşağı yukarı yarım acı oldum.
Şimdi tamamı değil mi burası?
Yani burası yarım yarım ümre.
Tamamlıyor. He.
Farklı segmentler.
He.
<laughs> Evet.
Gidiyorsun orada kalıyorum, biz kurtarıyor seni.
Çıkmasaydın oraya.
Seyir terasından ayrılıyoruz. Gayet güzel bir gün geçirdik. Bunları en yakın zamanda umarım paylaşırım. Biz çok eğlendik. Siz de muhakkak Sivas Divriği'ye gelin. Muhakkak ya, çok güzel ya. Burada çok şeyler var.
Ne yapayım Metin, kalacağım mı buradan mı?
Abi el sallayın. Saygılarla.
Saygılarla.
Ben görünmüyorum. Saygılarla.
Ulan harbiden memleketimizde turistmişiz be.
<laughs> Ya ben bana bak.
Vallahi. Vallahi billahi memleketimizde turistiz be.
Bana şş, e, gören de hiç çay ocağı görmedi zannedecek seni ha. <laughs> Neydi dayının ismi?
Yok. Ha şimdi unutmadım ya.
Ya ya demek ki bir daha geleceğiz. Saygılarla. Çok iyi. Bana bak. O güneşin o altta olduğunu düşünsene Metin abi. Tam böyle altta inecek top.